Bu kız gerçekten çok cesurdu. Ortalıkta çıplak dolaşırken bir an bile tereddüt etmedi. Çevresindekilerse şaşkın bakışlarla onu izliyordu. Fakat kız için bu tepkiler önemsizdi. Çünkü her gün maskeli adam tarafından öldürülüyor ve ertesi sabah doğum gününe uyanıyordu. Her sabah aynı odada gözlerini açıyor, aynı insanlarla karşılaşıyor ve değişmeyen olayları tekrar tekrar yaşıyordu. Onu delirme noktasına getiren şey, bu döngüden kurtulabilmek için maskeli adamdan hayatta kalarak kaçması gerektiğini fark ettiği andı. Kapıları ve pencereleri kapatarak odasında kendine güvenli bir alan oluşturmaya çalıştı. Ancak maskeli adam her seferinde bir yolunu buluyor ve onu dolapta kıstırarak öldürüyordu. Kız her defasında çaresizce yeniden doğum gününün sabahına uyanıyordu. Ne yaparsa yapsın maskeli adam onu mutlaka buluyordu. Sonunda bu kabusu sona erdirebilmek için maskeli adamı ortadan kaldırmaya karar verdi. Zekasını kullanarak bir plan yaptı ve sonunda doğru anda harekete geçip maskeli adama ateş ederek onu etkisiz hale getirdi. Daha sonra arkadaşlarıyla oda arkadaşının hazırladığı doğum günü pastası eşliğinde yeni hayatlarını kutladılar. Ancak tuhaf bir şekilde kız ertesi sabah yine doğum gününe uyandı. Çaresizlik içinde bavulunu topladı ve yurttan kaçmak için odasına geri döndü. Tam eşyalarını toparlarken etrafına baktı ve ansızın bir şeylerin fena halde ters gittiğini fark etti.